Buraya 20'den fazla veren var mı? 21 geldi. 3 yerden 22 var. 23'ten fazla veren var mı? Yaz abi 23 gitti burası da peşin. Burada. Evet, 1 kilo lidaki geliyor beyler. Güzel kaba lidaki. Ve bu lidakiye 20 kağıt dedim. Burayı 20 dedim. Kaba lidaki beyler. Burayı 20. Yaz abi arkaya gidiyor. 20 lirayla bu balık. 1,5 kilo yap. Evet beyler, birer buçuk kilo güzel balıklar geliyor. Bu güzel balığı satıyorum ve burayı 20 kere açtım. 1,5 kilo. 20'den fazla veren var mı? 21 3 yerden 22 geldi. 23 3 yerden geldi. 23'ten fazla veren var mı? Yaz 24 gitti abi. Peşin burada. Evet beyler, birer buçuk kilo geliyor güzel balıklar. Ve burayı da buranın da 20 kağıdı var beyler. 21 geldi buraya. 22 geldi. 22'den fazla veren var mı? 23'ten fazla veren var mı? 24 geldi buraya. Yaz abi 24 gitti son tribünde. Dedem sana ne yedireceğiz?
Patates.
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 Kumpir. Evet beyler, 1 kilo 600 gram. Burayı da 20 kağıt dedim. 21 3 yerde. 22 geldi buraya. 23'ten fazla veren var mı?
24.
24 geldi buraya. Yaz abi sol tarafıma 24 gidiyor sol tarafıma.
Ne vereceğiz abi?
Levrek. Evet beyler, bu güzel levreği satıyorum. 500 gram geliyor. Bekar işi. Burayı olduğu gibi 15 kağıt dedim. 3 yerden 15 var buraya. 15'ten fazla veren var mı? Yaz abi 15 gitti burası da peşin. Karşıda. Evet beyler, 600 gramlık geldi bir tane, 650 grama yakın. Burayı olduğu gibi 20 dedim. 20'den fazla veren var mı? Yaz abi 20 devamına geliyor. Evet beyler, çok güzel parakat balıkları beyler. İğnesi bile ağzında. Tam 1 kilo geliyor beyler. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi 40 kağıt dedim. 40'tan fazla veren var mı? 41 geldi. 42 geldi. Yaz abi 42 gitti burası peşin. Evet beyler, gene güzel bir balığımız geliyor. 1 kilo 200 gram. Ve burayı olduğu gibi 45 dedim. 45'ten fazla veren var mı? 46 3 yerde. 47 geldi. 50 geldi buraya. Yaz abi 50 lira gitti peşin. 50. Evet beyler. Güzel, güzel 1 kilo 260 gram geliyor bu tek levreğimiz pırıl pırıl. Ve burayı olduğu gibi 50 kağıt dedim. 50'den fazla veren var mı? 51'den fazla 52 geldi. 53 geldi. 55 3 yerde, 55 burada. 56'dan fazla veren var mı? Yaz sol tarafa gitti 56 lirayla. Sol tarafına.
Evet beyler, 1 kilo 280 gram gene devam ediyor güzel bir balık. Ve burayı da bu balığa da 50 kağıt veriyorlar. 50 de 51 geldi, 52 geldi, 55 geldi, 56 geldi. 60 geldi buraya, 60'tan fazla veren var mı? Yaz abi, 60 gidiyor bu da peşi. Elden ele verelim. Evet beyler, gene güzel pırıl pırıl 1 kilo 140 gram geliyor. Olduğu gibi 40 ya da açtım burayı. 41 geldi, 42 geldi, 43 geldi, 45 3 yerde. 46 geldi, 47 geldi buraya. Yaz abi, 47 gitti peşi. 47 geliyor. 1 kilo 600 gram geliyor beyler bu güzel levrek. 1 kilo 600 gram ve olduğu gibi 60 kağıt dedim, buraya geldi. 65.